Etkinliğimize. Etkinliğimiz bizden ne istiyor? Bölge adı vermiş, çeşitli bölge isimleri vermiş. Bu bölge isimlerini özelliklerine göre doğal, beşeri, işlevsel bölge mi diye ayırmamızı istiyor ve değişim süresi açısından değerlendirmemizi istiyor. İlk olarak Avrupa Birliği bölgesini vermiş fark ettiyseniz. Avrupa Birliği bölgesi bir beşeri bölge olarak karşımıza çıkacaktır ve kısa sürede değişecektir. Kısa sürede değiştiğine kanıt olarak İngiltere'nin Brexit kararlarıyla Avrupa Birliği'nden çıkması örnek gösterilebilir. Akdeniz iklim bölgesi tabii ki bir doğal özelliklere göre bölge olarak karşımıza çıkacaktır. İklim dediğimiz şey uzun sürede değişir arkadaşlar. Uzun sürede değişer algısı çıkması gerekmekte karşımıza. TRT Hizmet Bölgesi demiş. TRT Hizmet Bölgesi işlevsel bölge olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında tabii ki nasıl sürede değişebilir? Yine kısa sürede değişebilir, sıkıntı yok. İnsanların oluşturduğu bölgeler olması sebebiyle. Sanayi bölgesi, turizm bölgesi, NATO bölgesi dediği kısımlar beşeri bölge olacak ve kısa sürede değişen kısımlar düşünülmeli. Bunun dışında dağlık bölge demiş, doğal özelliklere göre bölge ve uzun süreli değişim karşımıza çıkacak. Anamorfolojik yapılar dediğimiz jeomorfoloji ünitesinde değerlendirdiğimiz dağ tipleri aklımıza gelebilir. 3 tip dağ vardı biliyorsunuz. Nasıl dağlar vardı? Kıvrımlı dağlar, kırıklı dağlar ve nasıldı? Volkanik dağlar olmak üzere dağ tipleri karşımıza çıkmaktaydı ve bunlar uzun süreli oluşumlar olarak karşımıza çıkmaktaydı hatırlarsanız. Seyrek nüfuslu bölgeler tabii ki beşeri bölge olarak karşımıza çıkacak. Kısa sürede değişebilir. Çöl bölgeleri doğal bölgeler olarak karşımıza çıkacak. Ural Altay Dil Grubu bölgesi beşeri bölge olarak karşımıza çıkacak ve kısa sürede değişecektir tabii ki. Orman bölgeleri yine doğal özelliklere göre bölgeler olacak. Uzun sürede değişecek. Eğitim bölgeleri işlevsel bölge olacak ve kısa sürede değişebilecek. Üniversiteler aklımıza gelebilir burada. Bunun dışında kırsal yerleşim bölgesi demiş. Tabii ki beşeri bölge olacaktır ve kısa sürede değişecektir. Heyelan bölgeleri dediği şey doğal bölge olacaktır. Uzun sürede değişecektir. Türk dünyası bölgesi dediği şey yine beşeri bölge olacaktır ve kısa sürede değişecektir. Umarım faydalı olur. Dediğim gibi küresel ortam ve bölgeler ünitesinde 9. sınıf konusunda soru beklediğim yerlerden bir tanesi. Başarılar sınavınızda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.